Başla. Evet arkadaşlar, bugün D N R'a geldim. Kitap alacağız sizinle birlikte. Bu kitaplar hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtebilirsiniz. Burası kaç yaş? on iki yaş ve üzeri burası. O tarafa gittikçe kısalıyor. Bir önceki video, bir önceki bu dinozorda videosunu çekmedim. Çünkü zor olmuştu. Zorlanmıştım, o yüzden olmamış. Evet, o dinozorum düşmüştü. O yüzden bunu fırsat bulup elimde çıkar. Şu kitabı annem güzel buldu. Bir öğretmen yazmış yine. Ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi alacağız budur. Şurada Harry Potter kitapları var. Harry Potter'ın Lego setleri de var. Yani Harry Potter'ın Lego set modelleri de var. Bayağı kalın ya. O Bugatti'nin Lego kitabı kadar bayağı çok sayfası. Burada da Freddy kitapları var. Freddy'yi bir kez olsun izlemişsinizdir. Bu Freddy kitapları korkunç kitaplar. Hani bir şişman bir ayı var ya, Freddy o. Şurada hepimizin merak ettiği hafıza kitabı var. Bunda soruların cevapları var diye düşünüyorum. Şurada böyle şey. Evet, Cesur Ronaldo elli beş T L'ymiş. Ucuz. Böyle onunla ilgili yazılar ve resimler var.
Alacak mıyız?
Alırız. Bu tarafa gittikçe yaş küçülüyor.
Şu Atatürk'ün küçükken anlattığı, burada da resmi var. Anne. Anne. Nefes geldi. Çıkıyor burada. Şurada tuşlu kitaplar var. Çalışmıyor. Aa. En merak ettiğim uzay cismi. Kara delik. Bir delik değil. Kara delik bir delik değil. Bunu açıkça size anlatayım. Kara delik sonsuzluğa giden bir delik olsa da yıldızı içine çöküyor ve siyah bir şey kara etrafında dönmeye başlıyor ve o karalık sonsuz gibi gözüküyor. Ve içine giren de yıldızın ısısından öyle yanıyor. Çünkü yıldızların sıcak olduğunu herkes bilir. Bunu bir de ipu, ipucu. Şu kitabı da almak istiyorum. Kardeşime uygun bura. Yani şekilden şekle sokmuşlar kitapları. Burada da sözlüğümüz vardı. beş bin kelime içeriyor. En sık kullanılan beş bin kelime bunlar. Burada en sık kullanılan beş bin sözcük yazıyor. İlk öğretim resimli sözcük İngilizce, Türkçe. Burada da resimler vermişler. Arkasındaki yazıları okumama zaman yetmez. Kaç sayfa göstereyim mi? dört yüz kırk sekiz ve son sayfalara doğru ülke bayraklarını vermişler. Benden bu kadar. Görüşürüz bir sonraki videomda. Aldığımız kitapları tanıtacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.